Bugün sizlere okuyacağım kitap Pamuk Kalpli Prens ve Yedi Cüceler. Hikmet Hükümenoğlu yeniden yazdı. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, karlarla kaplı bir ülkede ak saçlı bir kralla mavi gözlü bir kraliçe yaşardı. Çok akıllı ve iyi kalpli bir de oğulları vardı. Krallıkta yaşayan herkes genç prensi çok severdi. Ona Pamuk Kalpli Prens adı takmışlardı. Prens yaşıtlarına göre daha uzun boyluydu. Hatta bir ara boyu o kadar uzamıştı ki kafasını vurmasın diye odasının kapısını büyütmek zorunda kalmışlardı. Lapa lapa karların yağdığı bir sabah yaşlı kral öldü. Bu habere herkes çok üzüldü. Üzülmeyen tek bir kişi vardı. O da kıskanç vezir Vezveze'ydi. Kötü kalpli Vezveze krallığı ele geçirmek için yıllardır planlar yapıp duruyordu. Sonunda hayalleri gerçek olacaktı. Bir gece saraydakiler mışıl mışıl uykudayken Vezir Vezveze parmak uçlarını basarak taht odasına gitti. Duvarda asılı duran sihirli aynanın karşısına geçti ve şöyle sordu. Ayna ayna söyle bana, bu krallıkta benden daha akıllı, daha kurnaz kimse var mı? Sihirli ayna kuzey ormanlarında yaşayan yeşil saçlı perilerin sihirli kristallerinden yapılmıştı ve asla yalan söyleyemezdi. Yemyeşil ışıklar saçtı. Rüzgarda dönen pervaneler gibi döndü ve bir süre düşündükten sonra şu cevabı verdi. Size bir haberim var vezirim. Genç prens sizden biraz daha akıllı, aynı zamanda iyi kalpli. Bunu duyan Vezveze o kadar kıskandı, o kadar kıskandı ki öfkesinden sabaha kadar tepindi durdu. Çıkarttığı gürültü yüzünden az kalsın saraydaki herkes uyanacaktı. Sabah olur olmaz Vezveze uykusuzluktan şişmiş gözleriyle genç prensin odasına daldı ve şöyle dedi. Günaydın sevgili prens. Hemen giyin de birlikte yürüyüşe çıkalım. Bu sabah hava çok güzel. Sana ormandaki yavru geyikleri göstermek istiyorum. Bunu duyan prens hemen yataktan fırlayıp hazırlanmaya başladı. Uzun zamandır ormana gidip yavru geyikleri görmek istiyordu. Tam pusulasını cebine koyacakken vezir onu durdurdu. Ona gerek yok sevgili prens, ben ormandaki bütün yolları biliyorum, dedi.
Geyikleri görmeye gidiyoruz diye yalan söyleyen Vezir Vezveze böylece genç prensi kandırdı ve onu ormanın derinliklerine götürdü. Etrafta o kadar çok kar vardı ki göz gözü görmüyordu. Pamuk kalpli prens ayakkabısını bağlamak için yere çömeldiği sırada Vezveze parmak uçlarına basarak kaçtı ve onu buz gibi soğukta tek başına bıraktı. Genç vezir, pardon, genç prens vezirin arkasından ne kadar seslendiyse de cevap veren çıkmadı. Terk edildiğini anlayınca saraya dönmek için yürümeye başladı. Fakat yanında pusulası olmadığından hangi yöne doğru yürümesi gerektiğini bilmiyordu. Soğuktan tir tir titreyerek yürümeye devam etti. O kadar çok yürüdü, o kadar çok yürüdü ki yorgunluktan bitkin düştü. Sonunda ulu bir çınarın dibine oturdu. Tam ellerini cebine sokup ısıtmaya çalışırken az ileride bazı sesler duydu ve kulak kabarttı. Bir de ne görsün? Yedi cüce! Karşıdaki ağaçların arkasında durmuş prensi seyrediyor. "Beni mi gözetliyorsunuz?" diye sordu prens. "Yanına pusula almadan ve elinde eldiven giymeden bu soğukta dolaşan şaşkın çocuk kim diye bakıyoruz," dedi birinci cüce. Pamuk kalpli prens cevap veremedi. Yorgunluktan oracıkta uyuyakaldı. Bu cüceler kısa boylu olmalarına rağmen hem çok güçlü hem de çok becerikliydiler. Prensi kendi elleriyle yaptıkları bir kızağa koyup ormandaki kulübelerine götürdüler. Isınsın diye ateşin karşısına oturttular ve üstüne kendi elleriyle ördükleri bir battaniye örttüler. Bahçeden topladıkları sebzelerle pişirdikleri çorbayı prense kaşık kaşık içirdiler. Karnı doyan ve kemikleri ısınan prens çok geçmeden iyileşip gözlerini açtı. "Daha önce hiç sizin kadar becerikli kızlar ve oğlanlar görmemiştim," dedi prens. "Ama boyunuz o kadar kısa ki çok komik görünüyorsunuz." "Kalbimizi kırıyorsun," dedi ikinci cüce. "Biz senin boyun uzun diye alay ettik mi? Seni ormanda bıraksaydık donup ölecektin." Prens çok üzüldü ve hemen özür diledi. Bunun üzerine cüceler prensi affetti. "Bizim işe gitmemiz gerekiyor," dedi üçüncü cüce. "Lütfen akşama kadar burada kal ve iyice dinlenip gücünü topla. Yarın sana saraya giden yolu gösteririz. Kraliçeye de haber bırakırız ki seni merak etmesin." Prens cücelere tek tek mesleklerini sordu. "Ben pilotum, uçak kullanıyorum," dedi mavi etekli olanı. "Ben doktorum, hastaları iyileştiriyorum," dedi beyaz pantolonlu olanı.
Ben itfaiyeciyim, yangınları söndürüyorum dedi kırmızı ceketli olanı. Ben müzisyenim, piyano çalıyorum dedi sarı şortlu olanı. Ben öğretmenim, çocuklara sayıları öğretiyorum dedi mor kazaklı olanı. Ben bahçıvanım, sebzeler yetiştiriyorum dedi yeşil şapkalı olanı. Ben mühendisim, gemiler tasarlıyorum dedi çiçekli gömlekli olanı. Sakın biz gittikten sonra tanımadığın kimselere kapıyı açma dedi ilk cüce. Son günlerde ormanda bazı kötü kalpli insanlar dolaşıyor. Onlar işe gidince prens evde boş boş oturmak istemedi. İyiliklerine teşekkür etmek için yerleri süpürdü, camları sildi ve çamaşırları yıkadı. Son olarak çok güzel yemekler pişirdi ve sofrayı kurup beklemeye başladı. Akşama doğru kapı çalındı. Cüceler eve döndü diye heyecanlanan prens kapıyı açınca karşısında hiç tanımadığı siyah elbiseli bir adam gördü. Adam şöyle dedi. Merhaba sevgili prens. Pardon genç delikanlı. Ben ormandaki evlere bu kırmızı elmaları dağıtıyorum. Sen de tadına bakmak ister misin? Hayır Vezveze, dedi prens. Beni ikinci kez kandırabileceğini mi sandın? Artık çok dikkatliyim ve seni kötü bakışlarından tanıdım. Bundan böyle yalanlarına inanmayacağım. Pamuk kalpli prens doğru söylüyordu. Bu siyah elbiseli adam kıskanç vezirin ta kendisiydi. Yalanı ortaya çıkan Vezveze o kadar utandı ki arkasına bakmadan kaçtı. Saraya bile uğramadı. Karlarla kap, kalpli, kaplı ülkede bir daha onu gören ve adını duyan olmadı. Akşam işten eve dönen cüceler pamuk kalpli prensle birlikte sofraya oturup onun hazırladığı harika yemekleri yediler. Prens onlara yalancı vezir Vezveze'nin nasıl koşa koşa kaçtığını anlattı. E bu hikayeye hep birlikte çok güldüler. Görüşürüz.